Herkese merhaba arkadaşlar. Borsayorum kanalına hoş geldiniz. Evet, bu videomuzda sizlere I C Enterra, Entra hissesiyle alakalı bundan sonra ne olur? Çünkü çok fazla yorumlarda görüyorum. Bu Entra daha nereye kadar düşer? Elimizde kaldı gibi yorumlar var. E, lütfen yorumlayın. Aslında biz Entra'yı e, her günde yorumlamıştık. Ve beşinci tavanından da bakın on altı on T L iken o gün kapattığı günde on altı on ve tavanda seksen dört milyon lot varken ve biz burada beş dakikalık bir yorum yaptık. Ve beş dakikalık yorumu yaptıktan sonra verilerle her şeyi önünüze sunduk ve şunu dedik, bakın burada Entra zurnanın zırt dediği yere geldik. Ve aynı şekilde de zurnanın zırt dediği yere geldiğimizi de ifade edelim ve artık bundan sonra hissenin tavan olsa dahi tekrardan yataya bağlayacağını, on altı ondan sonra yukarıya gidemeyeceğini, tekrardan yataya bağlayacağını ve on altı on T L iken ve o gün tavan kapattığında söyledik ve ertesi günde hisse on altı on yediyi görebildi sadece. Yani on altı on tavanının bir miktar üzerine çıktı ve hızlı bir şekilde geriye çekildi. Aslında biz burada açık açık da bunu ifade ettik. Hemen o videomu söylüyor, gösteriyorum sizlere. Bakın şuradaki videoda I C Entra bakın da altıncı tavanda zurnanın zırt dediği yere geldik diye videomuzu çekmiş. Bakın şu videoda aynen şu ifadeleri kullandık. Hissenin fiyatı on altı on. on altı on T L ve beşinci tavanda hisseyi yorumluyorum arkadaşlar.
Ee, hani bugün bana yeter e, diyenler için de satış yapabilir. Onları da anlayışla karşılarım. Çünkü sekiz yüz elli T L bir yüksek de oran satmayıp koleksiyona ekleyenler içerisinde onlara da saygı duyarım. Ama e, bugün hisse artık e, hani ya yukarıya doğru evrilecektir ya da artık e, hisse yataya bağlayacaktır buradan. Peki arkadaşlar, e, şöyle bir de aracı kurum dağılımına baktım. Bir de takasına bakalım açıkçası. Evet arkadaşlar, bakalım nasıl olacak, hep beraber izleyeceğiz. Beni dinlediğiniz için
Bakın şuradaki yoruma dikkat edelim.
kanaatimde önce bir tavan bozduracaklar. Ondan sonra hisseyi yataya bağlayacaklar. Hani inşallah ki hepimiz isteriz ki tavan serisi devam etsin. Ama bugün çok kritik gün. Onu da söyleyelim. Ee, hani
Bakın burada hissenin on altı on T L iken yataya bağlayacaklarını söylemiştim hissenin. Daha sonra iki gün sonra bir video daha çektim. Bakın hisse on dört T L iken iki gün sonra on altıdan on dört T L'ye düşüyor. on dört T L iken tekrardan yorum yapıyorum burada.
büyüklüğü arkadaşlar beş nokta iki milyar. Yani beş nokta iki milyar ve F K'sı yirmi F K olan
Bir hisseyi tavan yaptırmak inanılmaz zordur. Ya bunu söyleyelim. Hani bundan sonra hisse tavan yapacak, tekrardan üç tavan, dört tavan serisi yapacak diye bekleyen arkadaşlar maalesef e, hani umudunuzu da kırmak istemem ama böyle bir beklenti içerisine girmeyin sakın. Ha dönebilir, döner yüzde dört.
Bakın burada açık açık yorumladım. Peki bundan sonra ne olacak? Gelin bundan sonrasını yorumlayalım. Şimdi burada hani biz dedik diye değil tabii ki de ama düzenli bizi takip edenler aslında Entra hissesinde çok rahat bir şekilde on altı T L civarından satış yapabilir, yapabilirlerdi. Yani on beş seksen on altı on arasında çok rahat bir şekilde satış yapabilirlerdi. Düzenli bizi takip eden, e, yatırımcı arkadaşlarımız. Ha bundan sonra ne olur? Bakın gelin şimdi onu bir e, netleştirelim. Onu bir yorumlayalım. Hisse burada on üç sıfır üçe kadar gelmiş. Yani burada üçüncü tavanında altına gelmiş durumda şu anda Entra. Üçüncü tavanının tavan fiyatı on üç otuz ama hisse on üç liraya kadar gelmiş. İkinci tavanın üzerinde ama üçüncü tavanın da altında. Yani burada yüzde otuzun, yüzde otuzluk bir performans hala daha var. Peki e, bu kadar büyük bir hisseyi yukarıya doğru sürmek kolay mı? Kesinlikle kolay değil arkadaşlar. Bakın Entra'da bugün alış tarafında on iki nokta yedi milyon lot alıcılı, on iki nokta dokuz milyon lot da satıcılı. Alan kim en çok? İş Bankası bir milyon, Denizbank yedi yüz otuz yedi bin lot. Satan kim? Yapı Kredi iki nokta iki milyon, Q N B Finans yedi yüz elli yedi bin lot satmış. İşlem hacmi bakımından da şöyle, işlem hacmi hala da yüksek devam ediyor. iki nokta iki milyarlık bir işlem hacmi hala da devam ediyor. Hissenin takasına bakalım. Takasına bakacağım ama takasta birazcık, e, herhalde veriler daha güncellenmedi. Çünkü hala daha burada şuradaki veriler görünmüyor. Yani, e, sadece satış farklar görünüyor. Oysa ekleyenler falan burada görünmüyor. Sadece şunlar görünüyor. O yüzden çok sağlıklı bir yorum yapamayacağız. Şimdi Entra on üç T L'ye kadar gelmiş durumda. Şöyle bir grafikten de bir yorumlayalım. Yani şurada on altı zirvesinden sonra, on altı on yedi zirvesinden sonra şuraya kadar on üç T L'ye kadar geldi. Şimdi buradaki aslında destek noktası on iki elli. Eğer on iki ellinin altına sarkması durumunda diğer bir destek noktası ise, ise on iki. Ee, yani burada eğer ben illa Entra hissesi eklemek istiyorum diyenler on ikinin altında beklemesi lazım. on ikinin altını beklemesi lazım. Eğer burada bir, e, borsada da birazcık bir geri çekilme falan oldu da özellikle hani bu anayasa değişikliği olsun, M H P'nin açıklamaları olsun, biraz daha geri çekilirse on ikinin altına eklemek isteyenler kesinlikle beklesin derim. Ha şurada Bu on üç, on iki buçuk ila on üç T L arasında e, aslında yeni bir rally beklemiyorum bir kere hissede. Ama ölü kedi sıçrayışı dediğimiz bir olay vardır. Mesela on altıdan on üç T L'ye kadar düşen bir hissede ara ara bir kere tavan yapma veya yüzde altı yüzde yedilik bir performans, tekrar ölü kedi sıçrayışı dediğimiz bazı sıçrayışlar gelebilir. Onu da bekliyorum açıkçası. Bu tarz sıçrayışlarda bekliyorum Entra'dan. Hani bu on iki ellide olabilir. Belki on iki civarında olabilir ama böyle bir tane veya bir buçuk, e, hareket bekliyorum bu şekilde. Ama kesinlikle tekrardan Entra'dan yukarıya doğru bir rally beklemiyorum. Tekrardan o eski on altı zirvesini uzun bir süre kıracağını düşünmüyorum. Burada tabii ki yatırımcıların odaklanacağı nokta bilanço. Şirketin zaten e, iki bin yirmi üç tamamının bilançosu gelmişti. F K on sekiz yetmişe gelmiş durumda. E, makul seviyenin birazcık üzerinde. Aslında burada, e, F K birazcık daha geri gelirse eğer on dört F K'lara gelir. Ha, burada ilk çeyrek bilanço geldikten sonra F K on ikiye veya onlara gelirse zaten hissede tamam. Hissede bir ufak da olsa bir rally görebiliriz. E, bilanço çok önemli dediğimiz gibi ama Entra'da kesinlikle bir, e, tekrardan eski kaldığı yere on altı direncini geçmesini beklemiyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi günler diliyorum. İyi akşamlar diliyorum. Bol kazançlar diliyorum arkadaşlar.